Ofis değil mi? Ben dün gece hiç uyanmamışım. Normalde o kadar çok uyanırım ki gece. Her böyle yarım saatte bir falan. Ha. Nöbet? Ha, doktor mu? Ha. Ben asker mi acaba diye düşündüm de. Geceleri çok soğuk oluyor artık. Ben bayağı üşüyorum. Evet, ben de çorapla uyumaya başladım. İyileşmemiş miydi o ya? Tekrar mı? Kreş yüzünden oluyor değil mi bunlar? Hmm. Neyse ki hafta sonuna giriyoruz. Bir A V M falan diyeceğim de A V M'ler de hafta sonu ben de çok sevmiyorum. Ve şey, çardaklı ormanlar oluyor ya, üstü kapalı. Ve oturma yerleri falan yoksa ha, gitmedi.
İlk defa kamerayı kurup kapıdan çıkıp kapıdan içeri giriyormuşum gibi yaptım. Şimdi şu sandalye çekiyorum. Oturacağım ve biraz sizinle konuşacağım. Çok kısa. Ay bu sandalye de oynayan sandalye bu. Bu sandalye her yerde var ya. Başka bir tane alacağım bir saniye. Işığı arkama almak istemediğim için ışığın vurduğu yani şu pencerenin karşısına geçiyorum. Ne yapıyorsunuz bakalım? Kamerayı birazcık elimle tutmam gerekecek. Çünkü yaslayabileceğim ya da koyabileceğim hiçbir şey yok şu an. Sadece çayım var, onu da yaslamak pek istemedim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Halletmeye çalıştığım birkaç konu var ve beni çok yoruyorlar düşündükçe ve e, biliyorum hani hallolacak bir şekilde yoluna girecek vesaire bir problem değil çünkü. Sadece böyle yönetmek istediğim ama e, yönetemediğim, kontrol altına alamadığım birkaç konu. Her neyse. Yani bu konuları da kontrol altına alamadığım için, etki edemediğim için yani sonuçlanmasını ya da bir sonuca varmasını daha kısa sürelere çekemediğim için biraz zihnen yorgunum. Yani kafam sürekli böyle bir arka planda bunu düşünüyor. Yani sürekli böyle bir dönüyor arka planda. O yüzden biraz garip hissediyorum ve bunun birazcık da şeker yememle <laughs> ilgili olduğunu düşünüyorum. Ne alaka diyeceksiniz ama ben hatırlar mısınız bilmiyorum, bir ay iki ay önce falan böyle bir şekeri kesmiştim. Böyle bir, bir buçuk hafta iki hafta kadar ve çok enerjiktim. Çok enerjik uyanıyordum. Çok mutluydum. Tabii böyle tatlı krizi geldiğinde yiyemiyor olmak beni çok sinirlendiriyordu. Yani yanımda çikolata var ve ben onu yiyemiyorum. Ama sürekli kendimi kendime ispatlamam için onu yememem gerekiyor vesaire diye de kendimi böyle baskılıyordum falan. Ve o mesela o anlarda çok iyi hissetmiyordum ama genel olarak vücut olarak çok iyiydim o dönem. O yüzden tekrardan böyle bir en azından bir iki hafta bir detoks niyetine böyle birazcık vücudumun rahatlaması adına şekeri falan kestim. Yani yemiyorum şeker. Ve aynı zamanda porsiyonlarımı da bir tık küçültmeye çalışıyorum artık. Çünkü gerçekten artık Zeynep bir dur yani. Gerçekten yemek var diye hepsini yemek olur mu? Ben anlamıyorum. Çok yiyorum. Gerçekten çok yiyorum. Ve hani vücudumda artık bir şey oldu yani. Artık bence bir cevap vermeye başladı bana. Bir belli ediyor kendini. Ya çok yorgunum ya da işte e, ne bileyim şiş hissediyorum. Yani doku olarak da güzel hissetmiyorum. Zaten e, yaklaşık altı yedi ay öncesinden iki pantolonum olmuyor. Yani şu an iki pantolonumu giyemiyorum ve mükemmel pantolonlardı. O yüzden hafif yani bir böyle üç dört santim incelsem zaten rahatlayacağım. Hem kendim rahatlayacağım hem giyemediğim kıyafetlerimi giyebildiğim için artık o da beni rahatlatacak ve kafa olarak da başardım olacağım yani. Ay nereden nereye geldim ya? Ee, bu dönemim böyle geçiyor. Ofise üç gün geliyorum. Onun dışında artık bundan sonraki süreçte pek bir şey yapmayacağım. Yani şey anlamında artık dersimi verdim, mezun oldum.
Ee, sadece ofise gidip geleceğim. Yani üç gün o da. Geri kalan süreçlerimi de doldurmaya çalışacağım. Yani birkaç kursa yazılmayı planlıyorum. Onlardan da bahsederim. Umarım olur yani. Nasıl ilerleyecek şu an bilmiyorum ama e, spora falan yazılmayı düşünüyorum ki yazılacağım muhtemelen. Onun dışında e, günlerimi bol bol e, dolu dolu böyle e, etkinliklerle, aktivitelerle geçirmeyi düşünüyorum. Ve biliyorum ki bu süreç bana iyi gelecek. Çünkü tamamen kendime yöneleceğim ve bilmiyorum, kendimle ilgileneceğim. Bakalım güzel yönetebilecek miyim bu arada? Boş kalmak da biraz sıkıntılı. Ben bazen boş kaldığımda çok abartabiliyorum. Çok böyle e, kapanabiliyorum kendime yani ve o döngünün içerisinden çıkmak da çok zor oluyor. O yüzden ona kapılmamaya çalışacağım. En azından haftanın altı günü dışarıda olmayı deneyeceğim. Yani o bana iyi geliyor kesinlikle. Haftanın altı günü dışarıda olmalıyım. Belki de yedi günü. Yani yedinci gün belki bir iki saatliğine de olsa dışarı çıkmalıyım. Bana iyi gelen bu. O yüzden söylüyorum. Evi çok seviyorum tabii ki ama evi değil daha çok yatağımı sevdiğimi fark ettim. O yüzden <laughs> bugün de tahminen çok yoğun bir gün olmayacak. Beklediğim birkaç tane kargo var vesaire, yani işle ilgili. Güncel durum bu şekilde. Bu arada dediğim gibi çok fazla boş vaktim olacağı için bu süreçte dediğim gibi kurslarla dolduracağım, işte aktiviteler yapacağım vesaire ama aynı zamanda YouTube'a da çok özen göstermeye çalışacağım. Gerçekten çok üzerine düşmeyi düşünüyorum. Umarım ki bu şekilde olur. Yani planladığım gibi gider her şey. Tabii ki plan dışı olan e, ani sıkıntılar, problemler olabilir. Ama önemli olan sonuç ve bu arada her zaman önemli olan sonuç değildir. Gidişat da önemlidir. Kesinlikle şey yapmayın. Yani şu an böyle dedim diye her zaman böyle değil. Sonuç olarak, emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenip, yorum yapıp ve abone olursanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok seviyorum bunlarla uğraşmayı, edit yapmayı, video çekmeyi vesaire konuşmayı. Ee, ama bir noktada karşılığını da görmek istiyor insan içten içe. Tabii göremesem de ben bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü seviyorum. Sevdiğim şeyi yapmaya devam edeceğim. Ama karşılığını görmek de güzel oluyor. Umarım destek olursunuz.
Yemek yememe kararı almıştım. Ama bundan vazgeçtim. Çünkü e, kahvaltıyı çok az yaptığım için, yani çok az değil de hani bana göre az <laughs> yaptığım için aşırı acıkıyorum ve e, yemeğe saldırırım diye korkuyorum. O yüzden artık yiyeceğim.
Halı diyorum ama pilatese yazılmıştım ben. Yani hala gidiyorum. Şu an.
Kuaföre geldim, saçımı kestireceğim. Aslında ben kestim saçımı ama yamuk oldu. O yüzden saçım böyle oldu. Yani ben aslında bu kadar kısa kestirmeyecektim ama kendi rengime dönmem için aslında iyi oldu. Çünkü hala uçlarında hafif sarılıklar var. Ben saçımı açıcıyla açmıştım, yani bu açıcı spreyler bir ara çok modaydı biliyorsunuz. Ben onu yaptıktan sonra saçım asla uzamadı. O yüzden kendi rengime dönemedim. Çok yavaş uzadı saçım. Ve şimdi artık dönebiliyorum kendi rengime. Bu kadar kısa istemiyordum ama genel olarak çok hoşuma gitti. Ve daha sağlıklı gözüküyor bence öncekinden. Bu arada sesim az mı geliyor bilmiyorum ama biraz sesli konuşmaya çalışıyorum. Her neyse. Şimdi e, bir tane kafeye geldik. E, Biraz ben edit yapacağım. Yeni vlogun editini. Daha sonra da yemek yiyeceğiz. Normalde çok latte insanı değilim. Hep filtre içiyorum. Ama bugün e, bunu almak istedim. Bilmiyorum yani. Oo. Bu kafe çok güzel bir kafeymiş bu arada. Dışarıdan hiç böyle gözükmüyor. Yani içeriden de çok güzel gözükmüyor ama yani bilmiyorum, hoşuma gitti. Benim böyle sakin kafeler seviyorum ve Kadıköy'de sakin kafe yok neredeyse. Tadım testi. Güzel. Bence çok güzel. Tam benim istediğim gibi.
Bıçağıma bakın.